Şimdi pankartlarımızı topluyoruz ve programımıza devam ediyoruz. İyi bakın çevrenize, ağacınıza, komşunuza, hayvanınıza iyi bakın. Bir daha göremeyeceksiniz şırıl şırıl akan dereleri. Bir daha göremeyeceksiniz çiçekteki arıları.
Madenciler ovuşturmaktalar ellerini yüzlerinde uğursuz tebessümleriyle. Göz koydular her şeyimize, sağlığımıza, doğamıza, ekmeğimize, mülkümüze.
Bakın, sokak lambaları aşkla seyreder bizi. Ay aşkla, yıldızlar aşkla, çevremiz aşkla seyreder bizi. Yüreğimizde küçücük bir umutsuzluk olmasın sakın. Sakın kaybetmeyelim birbirimizi.
Bakın, bakın bu sokaklar bizi tanır. Bu meydanlar, bu şehir, bu bölge bizi tanır. Bu dünya bizi tanır. Çevremizdeki köylerimiz, ilçelerimiz, İvrindi, Altı Eylül, tüm Balıkesir, tüm Türkiye bizi tanır.
Elin bırakmasın elimi. Omzun çekilmesin omzumdan. Sokaklar bizi bekliyor. Unutma, unutma. Maden şirketi CVK gider, Türkmen Dağı kalır.
Atalarımız burada yaşadı. Şimdi biz, gelecekte torunlarımız. Burası Gökçeyazı, yeşillikleriyle ve bulutlara uzanan yüksekliğiyle sadece kendini değil, verimli ovasıyla ülkeyi de besleyen. Burası Türkmen Dağı.
Burada olmak bir gülüştür. Burada olmak, nerede kaldın ayazını değil, hoş geldin iyiliğini hissetmektir. Burada olmak, yağmuru kirpiklerden içmektir. Yumruk kadar bir yüreğe dünyayı sığdırma hüneridir. Sana sevinç verdiğim sürece ben buradayım zenginliğidir. Direncimize zenginlik katanlar, hoş geldiniz.
Burada olmak, doğayı koruyarak ışık olmaktır. Ne güzel, bir aradayız. Beraberce dayanışma içerisindeyiz. Şimdi türküler söyleyeceğiz, halaylar çekeceğiz. Doğanın içerisinde, çam ağaçlarının serinliğinde, börtü böcekle, çiçeklerle, kuş sesleriyle iç içe sizlerle beraberiz. Hoş geldiniz.
Burada bizim dışımızdaki canlılarla kucak kucağa olmayı sürdüreceğiz. Bin pınarlı sularımıza, doğamızın tamamına yönelen tehditlere karşı ses yükselteceğiz. Ülkemiz ve dünyamız kaba adamların kalın sesiyle örtülmesin diye. Güzellik insanların ve tüm canlıların gelecek düşlerinden çıkmasın diye burada ses olanlar, hoş geldiniz.
Bir yazarımızın deyimiyle bir sincap gördüğümüzde ceviz ağacında o bizim sincapımızdır, bize emanet. O köşe başındaki meşe ağacı bizim. Karşı yamaçtaki çamların, servilerin, çınarların, çimenlerin bizden başka kimsesi yok. Onları biz koruyacağız. Onlar bizim. O kumru bizim. O serçeler bizim. Nehir bizim nehrimizdir. Göl bizim gölümüz. Dağ bizim.
Şimdi bizim olanları sahiplenen, gelecek nesillerden miras aldığımız bu cennet yeryüzünü kar uğruna yok etmeye çalışanlara karşı mücadele eden platformumuzun sözcülerinden Sayın Şeyla Doğan'ı konuşmasını yapmak üzere sahneye çağırıyorum.
Evet sevgili dostlar, uzun süredir mücadele ediyoruz. 2020 yıllarıydı ilk bu köye, bu bölgeye geldiğimizde. Köy köy dolaştık, CVK madenciliğin yapmaya çalıştığı projeyi anlattık. Yer yer zorluk çektik, yer yer kahvelerden dışarıya çıkarmaya çalıştık. Ancak sonunda şirket yukarıda çalışmaya başlayınca, işin gerçek yüzü de görülünce köylülerimizle buluşabildik ve ne mutludur ki örgütlenmemizi yaratarak derneğimizi de kurduk. Bu bölgenin artık koruyucu bir derneği var. Bu nedenle çok mutluyuz.
Türkmen Dağı Çevre Platformu olarak derneğimizle beraber bu bölgeden CVK gidene kadar mücadele edeceğiz. Onun dışında başka kim gelirse, hangi madenci şirket gelirse onunla da mücadele etmeye devam edeceğiz. Bölgemizin tarımını, ormanını, suyunu, meralarını hep birlikte korumaya devam edeceğiz. Hemen kısa kesiyorum ve sizleri sevgiyle, saygıyla kucaklıyorum platform adına.
Yaşar Kemal ne güzel söylemiş. Bu gelip geçici duruma bakıp umutsuzluğa düşmenin gereği yok. İnsanoğlu umutsuzluktan umut yaratandır. Ya demokrasi ya hiç.
Türkiye hiçe layık değildir. Selam olsun korkunun üzerine yürüyenlere. Selam olsun insanlık toptan tükenmedikçe umudun tükenmeyeceğini gösterenlere.
Şimdi de Gökçeyazı çevre köylerini bekleyen tehlikeyi yok etmek için kurulan, umutlarımızı yeniden yeşertecek olan Gökçeyazı Türkmen Dağı Çevre Koruma Derneği Yönetim Kurulu üyesi Raziye Yıldırım'ı çağırıyorum.
Hepinize hoş geldiniz diyorum. Ben 50 senedir Almanya'da çalışarak geriye döndüm ve topraklarımıza sahip çıkmaya karar verdim. Hepinizin desteğini bekliyorum ve derneğimizi kurduk. Hepimizle birlik olmaya çağırıyorum. Var mısınız? Teşekkür ederim. Bu dedelerimizden kalan topraklarımızı sonuna kadar korumaya ant içtik. Dedelerimiz Atatürk'le savaş yaparken 3 sene Yunan burada yaşamış köyümüzde. Bunu bilen yok. Benim annem anlatırdı bunu. Dedelerimiz 3 sene dağlarda yaşamış, ayrı kökleri yemişler. Şimdi bizim ormanlarımızı talan ederlerse biz ne yiyeceğiz? Her taraf talan olursa ot yok, çöp yok, ne yiyeceğiz? Toprağı mı yiyeceğiz? Buna kararlıyız. Sonuna kadar devam ediyoruz. Durmak yok, susmak yok. Bizi engelleyenler var. Maalesef bizi kimse durduramaz. Bizim yolumuz açık her zaman. Biz yanlış bir şey yapmıyoruz. Biz doğru şeyi yapıyoruz. Hepinize teşekkür ederim geldiğiniz için. Bu kadar.
Teşekkür ediyorum. Pardon. Şimdi dernek üyelerimizden Osman Ozan Özden.
Değerli misafirler, değerli Gökçeyazılılar, hepiniz hoş geldiniz. Burası Burası çok yüksek. Karşıdan çok güzel gözüküyorsunuz. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Gökçeyazı'dan, bu bereketli topraklardan herkese selam olsun. Madeni istemiyoruz. Biraz evvel mısır tarlasından geldik. Damlama borusu çekiyoruz, sulama borusu çekiyoruz. Vana patlıyor, geriye dönüyoruz. Koşuyoruz, emek sarf ediyoruz. Madeni istemiyoruz. Tarlada tabii yoruluyoruz. Emek sarf ediyoruz, yoruluyoruz. Koşarken tarlada, tarlanın sınırına oturuyoruz. Ve diyoruz ki ışık hızına ulaştı da bizdeki ayaklar, doruklara bağdaş kurdular. Bir nefes sütün, bir yudum suyun keyfini çıkartamadan başucumuza siyanür denilen zehri koydular. Bu zehri istemiyoruz. Bu topraklarda tarım yapıyoruz, hayvancılık yapıyoruz ve buna devam etmek istiyoruz. Ekmek istiyoruz, dikmek istiyoruz. Ama siyanürlü madene hayır diyoruz.